Hazır mıyız? Evet. E bir test sürüşü yapalım, test sürüşü. Beni koymamışlardı. Siz burayı yıkarsınız. Ben size diyeyim. <laughs> Bu test sürüşü değil yani. <laughs> Bu başka bir şey oldu. Bu performans oldu yani. Beni koymamışlardı. Onunla benim işimi. İki şeye pişmanım. Senle olmuyor ama sensiz de duramıyorum. Senle olmuyor ama sensiz de duramıyorum. Sigaradan vazgeçtim, senden vazgeçemiyorum, senden vazgeçemiyorum. Sigaradan vazgeçtim.
Senden vazgeçemiyorum.
Çal Sinan'ım çal. Vur elleri. Oh! <laughs> Oh! Eline sağlık. Çare olmaz derdime sigaramın dumanı. Çare olmaz derdime de sigaramın dumanı. Sevdam çıkıp da gelse, vallahi öyle. Sevdam çıkıp da gelse, senle olmuyor ama sensiz de duramıyorum. Senle olmuyor ama sensiz de duramıyorum. Sigaradan vazgeçtim.
Senden vazgeçemiyorum, senden vazgeçemiyorum.
Sigarayı bıraktım da, sigaradan vazgeçtim da, sizden vazgeçemiyorum, sizden vazgeçemiyorum.
Bir daha, bir daha.